Herkese merhaba. Çok ani bir kararla vlog çekmeye karar verdim. Bugün Onur izinli, Laura yanımızda tabii ki her zamanki gibi. E, nereye gidiyoruz? Bugün böyle bir dışarı çıkalım dedik. İlk durak Mudo. Mudo'ya gideceğiz. Mudo'dan alacağım birkaç bir şey var. Oradan da Ebebe'ye gideceğiz. Laura artık pusetine sığamıyor. Ayaklarını da görüyorsunuzdur. O yüzden oraya bir otokoltuğu bakacağız. Bugünkü plan şu anlık böyle farklı şeyler de olabilir ya da olmayabilir, bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Bir de ben bu sıra sofra sunum işine takmış durumdayım. iki bin yirmi birde hani herkes bir hedef planlamıştır kendine diye düşünüyorum. Planlamadıysanız da bence geç değil. Benim mesela iki bin yirmi birdeki planım, yani kendim geliştirmem gereken yönlerinden birisi sofra ve sunum durumu. Yani bu sıra ona takmış durumdayım. iki bin yirmi birde de böyle ufak ufak eksiklerimi ya da tamamen yeniliklerle böyle güzel sofralar kurmak istiyorum. Bunun için ufak ufak alışveriş yapacağım. Sizinle de paylaşırım aldıkça eğer isterseniz. Şimdi bir kargo işim var bu arada. Kargoya bir şey bırakmam gerekiyor. Sonra dediğim gibi Mudo, ardından ebebek, sonra eve geçeriz diye ümit ediyorum. Yurt içi kargoyu seviyorum gerçekten. İşimi hallettim. Ay şimdi dezenfektan verecektin.
Motor cebinde galiba.
Hmm, tamam. Şimdi de Mudo'ya gidiyoruz. Geldik Mudo'ya. Hava o kadar rüzgarlı ki kendimi çekmeye cesaret dahi edemiyorum. Şu an bütün saçım önümde. Dur ben açayım bir tane. Ben buna bayıldım. Gördün mü? Nasıl? Bunu Laura'nın odası için ama. Hem e, onun erişebileceği büyüklükte. Çok güzel. Bir de şu raflığa bayıldım. Bambu. Böyle peynir tabağı sunum için masaya. Fiyatı ne kadardı? yüz otuz dokuz lira. İndirim var mı bilmiyorum. Nasıl sence? C. Ağlak Laura. Hangi rengini alayım? Kırmızılıyı alacağım. Yeşili var. Mavisi var. Hayır, kırmızısını alacağım. Evet, kırmızısı daha güzel. Bu da mavisi ama bence kırmızısı. Bunu alıyorum. Bakın ben bu çamaşır sepetlerine bayıldım. E, muhtemelen alacağız. En büyük boyunu alacağız. Bu en büyük boyu. Yani pardon, şu en büyük boyu. Bu en küçük boyu. Şöyle tutma yeri var. Buna gerçekten bayıldım. Ebebe'ye geldik. Bir safe'lere bakıyoruz. Bu Easy Turn modeli. Bunda aklım var. Bir de yine bir safe'de bunda var. Çok fazla seçenek var ama.
Şimdi e, otokoltuklarını konuştuk. BeSafe Easy Turn'e baktık. Comfort'a baktık. Bir de e, satıcı Joy'i tavsiye etti. Joy'nin üç yüz altmış derece döneni. Kararsızız ama inceleyeceğiz. Çünkü artık Dora dediğim gibi sığmıyor. Onlar ne?
Evet. Oyun alanı için oraya. Çit var mı burada işte?
Çit de vardır.
Ha?
Burada oyun halısı da varmış galiba. Birazdan eve geçeriz. Laura uyuyor.
yetmiş falan. yetmiş yedi on dört, yedi yüz elli lira.
Oyun matı bakıyoruz. Herkese merhaba. Eve geldik şu an. Önce Mudo'ya gittik. Sonra E B B'ye gittik. Otokoltuklarına baktık. Aklımıza birkaç model vardı. Onlarla ilgili biraz araştırma yaptık. Şimdi ise size aldıklarımı göstereceğim. Ben bu sıra eve sardım gerçekten. Ev, evle ilgili şeyler bakıyorum sürekli. Hazır bence aldıklarımı göstereceksem eğer dün de bir şey almıştım. Onu da gösterebilirim diye düşünüyorum. Zara Home'dan şöyle ufak bir alışveriş yaptım. Ufak dedim, bir parça bir şey aldım. O da Laura'ya aldım. Böyle çok tatlı bir uyku arkadaşı aldım Laura'ya. E, kuzu. Ben buna bayıldım. Şu ayaklarına bakar mısınız? Çok tatlı, çok minnoş. Bu kuzuyu uzun zamandır istiyordum. Hazır indirime girmişken de aldım. Fiyatlarından e, bahsedeyim mi bilmiyorum. Yani bahsedeyim isterseniz. yüz elli liradan yüz liraya düşmüştü bu uyku arkadaşı. E, ben ömürlük böyle bunu hem odasında da saklayacağım. Tatlı bir e, böyle peluş olsun istedim. Bir de dün yine Tchibo'dan alışveriş yaptım. O da bu granola yoğurt kasesini aldım. Dışarıya çıktığım zaman aniden böyle açlık krizlerini engellemek için böyle bir kap aldım. Buraya granola ya da işte hurmamı, herhangi bir şeyleri koyacağım. Alt tarafı da böyle kocaman bir kasesi var. Buna da yoğurdu, granolamı koyacağım. Yanında da kaşığı var. Çok beğendim bunu da. Yeni aldığım bir e, ev ürününü göstermek istiyorum size. Eğer bu tarz bir şey arayışındaysanız mutlaka buna bakın. Bu üçlü saklama kutuları, kutu kutu değil de saklama kasesi yani üçlü olarak bu hani hep mutfağımızın başucunda duran cam kavanozlar bunlar. Ben en büyük boyuna çay koydum. Ortancaya Türk kahvesi koydum. En küçük boyuna da böyle tarçın ve portakal kabuklarından oluşan bir karışım koydum. Suyun içine atıyorum çünkü bu ikisini, ya da portakal kabuklarını çok sık atıştırmayı seviyorum ben. Bunlar mükemmel. Bakın şu, burası bildiğiniz ahşap ve çok ağır bir ahşap yani. Bu tam kapanıyor. Hava almasını engelliyor.
O kadar güzel ki yani buna vuruldum. Trendyol'dan aldım. Eğer isterseniz aşağıya yazın, ben size linkini bırakırım. Bunlar kırılmasın, ben böyle koyuyorum. <laughs> Ne olur ne olmaz. Çünkü şu an göz bebeklerim onlar. Ve Mudo. Mudo'dan ise bu arada Mudo'da banyo ve ev tekstili ürünlerinde yüzde otuz indirim vardı. Böyle indirim zamanlarını takip ettiğinizde çok güzel şeyler yakalayabiliyorsunuz. Ben bu çamaşır sepetini aldım. Kirli sepeti. Zara Home'a baktım. E, Yargıcı Home'a baktım. Orada hiç yoktu zaten. Mudo'daki en güzeliydi. Yani benim en beğendiğim Mudo'daki oldu. Nasıl göstereceğim size? Şöyle. Zaten göstermiştim videoda. En büyük boyunu aldım ben. Large'ını aldım. Diğer medium ve small boyu da var. Bunun fiyatı beş yüz liraydı. üç yüz elli liraya düşüyordu ve bunu kaçırmak istemedim. Sonuçta eve bir kere alıyorsunuz ve ömürlük kullanıyorsunuz. Şu tutma yerine falan bakar mısınız ya? Aşk yaşıyorum bununla. Böyle hasır, içi de kocaman. Böyle bir e, çamaşırlık aldım. Eğer sizde böyle bir ihtiyacınız varsa bence bu indirimi kaçırmayın. Umarım bu video yayınladığımda o indirim bitmiş olmaz. Ki eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Bir de yine Mudo'dan şöyle bir sofra bezi aldım ben. E, kırmızısı, mavisi, yeşili vardı. Ama kırmızı aldım. Onur mavisini aldı ama ben kırmızıyı tercih ettim. Zaten sofra bezi uzun zamandır arıyordum. Yani bizim evdeki eksiklerden birisi de sofra beziydi. Bir şey sermeye hiçbir şey yok. Eski çarşaflarımdan kullanıyordum. Ve ya şu sofra bezini bulamadım. İnanır mısınız her yerde? Yani yok böyle kareli düzgün bir sofra bezi. Bunu da görünce kaçırmak istemedim. Bu da yine indirimde yirmi iki lira ya da yirmi beş lira o civarda bir şey olması gerekiyor. Bunu aldım. Benim aldıklarım bu kadar ama bu kadarla kalmayacak. Dediğim gibi şu an eve çok yoğunlaştım. Ev derken sofra bölümüne şu an yoğunlaşmak istiyorum. Size videonun başında da söylemiştim. iki bin yirmi birde kendimi geliştirmem gerekiyor biraz sofra konusunda. Kendime öyle bir söz verdim. E, işe öncelikle böyle keten, bej rengi bir masa örtüsü almakla başlayacağım mesela. Bunun gibi sizin de güzel fikirleriniz varsa sofra, sunum, böyle ne bileyim değişik şeyler olursa bana atarsanız Instagram'dan, buraya Instagram'ımı yazacağım. Bana oradan her zaman ulaşabilirsiniz ya da bu videonun altına da yorum bırakabilirsiniz. Neyse çok konuştum ben. Öyle bir gündü. E, şimdi Onur Lora'nın altını değiştiriyor. Ben de onu emzireyim. Arabada emzirdim ama tekrar emzireceğim. Yoğurdum tutmuş bu sefer. Lora'ya yoğurt yedireceğim. Saat dört beş gibi yoğurt öğünü var. Ben de Onur'la bize bir köfte yapacağım. O zaman görüşürüz. Hadi yoğurt vakti.
Yine duvara tırmandı.
Babası hadi ver.
Haydi bir öpücük, bana bir öpücük yolla. Hey hadi benimle say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yoğurdumuzu da gösterelim. Taş taş. Ay bu ne güzel yoğurt ya.
Anne bu sefer güzel yapmış değil mi kızım? Dünkü tutmamıştı ama. Olsun, arada olur öyle. Banyomuzu yaptık değil mi kızım? Uyku tulumumuzu da giydik. Ama bu kız hep ağlıyor. Niye bilmiyorum. Ağlama hastalığına mı yakalandın Laura? Şimdi şöyle bir stick süreceğim. Aa, aferin kızıma. Aferin. Anneciğim. Anneciğim o çok büyük değil mi ağzına? Çok büyük bence. Oy. Bu arada Laura hep ağladığı zaman kaşları kızarıyor böyle. Kıpkırmızı oldu. Çünkü inanılmaz ağladı. Bir tane. Al, emziğini vereyim bence ben sana. Al bir tane. Ver onu kızım. Tamam. Niye ağlama hastalığına yakalandın anneciğim? Neden ağlıyorsun her şeye? Görüyorsunuz. Neyse ben şimdi kızımla ilgileneceğim. Banyo yaptık. Uyuma vakti bence. Tamam, bitti. Ben yaptım demeyi çok isterdim ama Onur döktürdü yine. Köfteleri Onur yapmıştı zaten. Buzluğa atmıştı. Gelir gelmez onları çıkarttık. Böyle ızgarada çabucak pişirdik. Şimdi akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Lora'yı uyuttum bu arada. Ben Lora'yı uyuturken Onur kaşla göz arasında pilav dahi yapmış. Pes. Laura. Aa, hıçkırık tutmuş.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu, tuttu beni.
Tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. <laughs> Seni gidi zalimin kızı. Güzel bir filtre kahve demledim Onur'la bana. Kahve zamanı. <laughs> İlk elmasını yiyor. Aa, aa, çok mu güzel? İyi mi geldi soğuk soğuk dişlerine? Laura. Çıldırmış gibi yiyor. Ye kızım. Şimdi bitirdi biliyor musun içindeki elmaları biraz?
Hmm.
Hı hı. Aferin kızıma.
Değil mi kızım?
Daha istiyor babası. Bu kız ilk kez elma yedi. Tarihe not.
Uyku saati geldi zaten daha.
Uyku saati geldi tabii. Artık uyuma vakti Loracığım. Çok güzel yiyorsun kızım.
Şu Baby John'u da yıkayayım yani artık. Bunun üstünde yemeklerini yediriyorum falan. Ellerini ağzına götürdüğü için ağzındaki tüm bulaşığı alıyor. Ana kucağını pisletiyor bu kız, yaramaz kız. Bugün çok ağladı. Umarım yarın ağlamazsın Lori. Nihayet akşam oldu. Onur içeride Lora'yı uyutuyor. Böyle günlük bir vlog çekmek istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada merak ediyorum, bu aldıklarım arasında en çok siz hangisini beğendiniz? Eğer aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.